Gider. Karacabeyli Serkanlar. Siz nerede, Serkan orada. Hayırlı işler.
Daha önce Gölyazı'ya İzmir'den 8-10 bisikletçiyle gelmiştik. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Buyurun efendim.
Teşekkür ederiz.
Karadut şerbeti, evet.
İki elimi açtığımda dar bile kalıyor.
Geldi bak. Tamam.
Şimdi ne sevinirler torunlar sizi gördüm.
Yok, ne sorun bu oğlan da.
Aa!
Daha gencim bak.
GÖLYAZI girişinde manav malzemesi satan bir araba bulduk. Ondan alışveriş ediyoruz.
Karacabey longozlara gider. Karacabeyli Serkanlar. Siz nerede, Serkan orada. Hayırlı işler.
Allah razı olsun abi, hoş geldiniz.
Nasılsın Serkan?
Lokma bak. Oo, lokmacı. Ama kapalı.
Hafta sonları bu yolu kapatıyorlarmış. Araç trafiğine kapalı oluyormuş. Girişteki büyük otoparka aracı bırakıyorsunuz. Ama şimdi biz hafta içinde geldiğimizden dolayı rahat. Hem kış günü hem Ramazan. <laughs> Biz 5 sene kadar önce gelmiştik buraya. Şimdi oldukça hem yeni yapı var. Daha tabii turistik hale geldi burası. Oldukça da tanındı. Daha önce Gölyazı'ya İzmir'den 8-10 bisikletçiyle gelmiştik. Yaklaşık 10 günlük sürede. O zaman da burada çekimler yapmıştık. Güzel vakit geçirmiştik. Şimdi eşimle araçla geldik tabii ki. İstanbul'a gidiyoruz, Salihli'den İstanbul'a doğru. Şurası geldiğimiz yön.
Burada hemen meydanında ağlayan çınar var. Soğuk mu?
Öyküsünü yazıyor bakalım.
Evet, 747 yaşında olduğu yazıyor. 25 metre boyu, tepe çapı 35. Şurada da öyküsü yazıyor. Ağaç hakkında bilgi. Videoyu durdurup okuyabilirsiniz. Anıt ağaca çıkmak tehlikeli ve yasak. Güneş arada bir yüzünü gösteriyor. Gülümseyin Nilüfer'desiniz diyor. Bu köprü adaya bağlantı yolu. Kenara gelelim. Kolay gelsin. Şöyle çok güzel bir meydanı var. Ramazan olduğu için dışarıya yiyecek içecek vermiyorlar. <laughs> Gelin içeride oturun diyorlar ama biz de kapalı yerde oturmak istemiyoruz. Onun için mekan değiştireceğiz.
Şuradaki büfeye gidelim bak. Hemen şuradaki büfeye gidelim. O veriyormuş dışarıya. Orada bize kahve vermediler. <laughs> Ramazan diye. Biz de buradaki büfeye geldik. Burada içeceğiz.
Teşekkür ederim.
Buyurun efendim.
Teşekkür ederiz.
Bunlar ne?
Karadut şerbeti, evet.
Karadut mu? Oo, sağ olun.
Siz de sağ olun.
Çok teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz beyefendi. Afiyet olsun.
Teşekkürler.
Var yenilen yeni kaplattık.
Evet, kahvemiz geldi. Karadut da ikram etti büfe sahibi.
Profil mi? Profil böyle işte.
Hadi afiyet olsun.
Böyle şey koyacağız, parça, demir iki tarafta kaynatacağız. Taş olsun.
Kahve altlığı da güzel. İmza da güzel. Biz geldiğimizde bisikletlerle burada 2 gece kalmıştık. Hemen girişte ilkokulun karşısında. O zaman güzelce gezmiştik. Burada çok fazla göl balığı var. Ama mezatla satılıyor tabii. Herkes alamıyor. Mezatla satılıyor. Herkes de alamıyor. Mezata da dışarıdan giriş yok. Çok sevdiğimiz İzmirli bisikletçi Orhun Babacan. Onun tanıdığı vardı burada. O girdi bizim yerimizi aldı. O kadar çok balık almış. Temizlediler. 10 kişi yedik, bitiremedik balığı inanın. O zaman ya sanırım 5 yıl oldu. O zamandan beri Gölyazı'yı çok severim ben. Çok güzel yer burası. Şimdi hem Ramazan hem hafta içi olduğundan dolayı çok sakin. Sen beğendin mi Gölyazı'yı Hanım?
Beğendim, çok güzel. Teşekkür ederim. Ayağına sağlık. <laughs>
Özel rehber eşliğinde geziyorum bak.
Evet.
<laughs> Tutku duymasın.
Burada birçok küçük böyle tekneler var. Bunlarla gölün içinde tur yapabiliyorsunuz. Ama genelde bunlar tabii havalar daha güzel olunca, yazın ısındığı zaman. Bu kediler gerçekten deli ya. Bakar mısınız durduğu yere? Pis, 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 pis. Yani timsaha bile saldıranını gördüm ama durduğu yer vallahi dağ keçisinden beter. Dağ keçilerinin durduğu yerden daha beter yerde duruyor. Şurada yazıyordu. Tur 1 saat. Yaz fiyatı 300 liraymış. Bu senenin fiyatını ha şu aşağıda da 30 dakika diyor ya. Şurada bir saat diyor. Ha, bu Lotus Gardens tarafına. Tamam, Nilüfer çiçeklerinin olduğu yere. Bayramdan sonra fiyatı belirleyeceklermiş. Teknelerle balığa çıkanlar avladıkları balıkları buralarda satıyorlar. Bakın şu an tezgahta da var. Biz geldiğimizde mezat burada yapılmıştı. Burası da restore edilen binalardan 3 tanesi. Hemen caminin karşısı.
Şöyle kısa bir de sokaklardan yarımada turu yapalım. Ama sakinliği müthiş gerçekten. Kapı önlerinde çiçekler, pencere kenarında çiçekler, saksılar yani. Bakar mısınız şuraya? Yani iki elimi açıyorum. Poyraz Sokak 690. İki elimi açtığımda dar bile kalıyor. Böyle de devam ediyor. Şurada bir tane leylek yuvası var ve içinde de bir leylek var ancak buradan gözükmüyor. Bir karşıdan bakayım. <laughs> Şurada da var bir tane leylek yuvası. Şuradan bir bakayım geleyim ben. Sizin tabii kendi sokağınızda olunca takip edebiliyorsunuz ne zaman geliyor ne.
Ben burada oturuyorum. O kaç yavru yapıyor, nasıl bakıyor, nasıl yapıyor hep izliyorum ben onu.
<laughs> Neredeyse aynı hizadasınız.
Evet.
<laughs>
Bizim komşumuz oluyor yani.
Evet. Belgeselde de o şeyi izlemiştik. Eski Karaağaç'taki Leyla.
He, geçen sene burada film çektiler. Sahne burada, bunu çektiler burada. Hatta benim evi kullandılar.
Öyle mi?
Yaren Leylek filmin adı da. Normalde Karaağaç'ta.
Tamam. Orada izledik biz de.
Yok ama bu o belgesel film yapıyorlar sinema. Geçen sene çekimleri vardı.
Daha vizyona girmedi.
Yok girmedi. Burada köyün içinde çekimlerini yaptılar.
Ha.
Artık ne zaman girer bilmiyorum.
Şimdi Leyleği çekerken siz de girdiniz görüntüye. Sıkıntı olur mu? Video.
Ya ama yani yılan mılan getiriyor.
Tamam.
Pişiriyorlar şeyleri.
Leyleklerine.
Geçen yaz mı çekildi film?
Güzdü.
Güz.
Yani Eylül Ekim gibi bir şeydi herhalde.
Ne o ya? Yaren Leylek'in filmi mi?
Yaren Leylek filmi.
Yo yo. O belgesel ayrıca bir tane film çekildi.
Yo, yine Yaren Leylek'miş adı sinemanın.
He.
Filmin adı o olacak.
Bayağı o amca şey yaptı ya, ünlü yaptı bu leylekleri, evet.
Adem abi.
Arkadaşlar burası film çekiminde ana merkez olarak kullanılmış. Buradan elektrik almışlar. Bazı malzemeleri buraya koymuşlar. Sizin isim neydi?
Benim ismim Abdülsamet.
Abdül Samet.
Evet.
Memnun olduk.
Ben de çok memnunum.
Bu yan taraf sizin mi?
Yok, orası bizim ev sahibinin de orayı yıkmıyor belediye.
Ha.
Dokunmuyor da, yıkmıyorlar da.
Ha.
Tekrardan aslına uygun yapılması bekleniyor. Öyle bir uzun süreç.
Ay geldi bak bak. Sit alanı mı burası? Öyle mi?
Biz alalım tabii. Hı hı.
Böyle ama tabii sit alanı olmadığı için biz Manisa Salihli'den Cime ve
Nerede? Normalde hafta sonu havalar bir iyi olsun burada adım atacak yer bulamazsın, zor. Çok kalabalık.
kahvaltıya, yemeğe.
Ya kaldırmıyor bazen bile. Hı hı.
Hmm.
Siz yaz kışın burada yaşıyorsunuz.
Biz buradayız. Evet.
Şöyle evinizde çekelim de film vizyona girince görürüz bari. <laughs>
Şöyle seti yani cihazlarını falan buraya koydular. Benim evden ışık mışık aldılar. Çekimi şurada yaptılar.
Bu yuvayı mı çektiler?
Ha, bu yuvada leylek hani o yok filmde.
Anladım, belgeselde gördüm. Aa,
O siz görmüyorsunuz diyor işte orada ama leylek olacak diyor. Filmde koyacaklarmış yani. Bir canlandırma çocuklar.
Montajda koyacağız.
Aynen öyle yapıyorlar.
<laughs>
gelsinler leylek varken çeksinler.